Kabrini nur, cennet bahçeleri eylesin inşallah. Kendisine Mevla'dan rahmet talep ediyoruz. Yakınlarına sabrı cemil, hayırlı uzun ömürler diliyoruz. Üniversite camiamızın da başı sağ olsun. Namazını kılacağımız Yener Özen, tanıyan ve bilenler için soruyorum. Ehli iman, ehli İslam olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Hak ve hukukunuzu helal edin. Helal olsun. Mevla şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.